Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bu videoda size şundan bahsedeceğim. Hmm, şu Google Meet uygulamasını biliyorsunuzdur. Hemen şöyle göstereyim yakından. Şu uygulama. Bundan hatta oyun toplantısı yapmıştık. Hatta çok kişi gelmediydi. Hı. İşte o uygulamadan bahsedeceğim. Hmm, tekrar yapacağız biliyorsunuz. Ve o uygulamaya bir de güncelleme gelmiş. Hmm, onu bahsedeyim sizlere. Şimdi bunu yapmak için Play Store'a girin. Tamam mı? Bu arama yeri var bakın. Şurada altta. Hemen şöyle. Şurada bakın arama yeri var. Gördünüz mü? Oraya tıklayın. Böyle bir yer gelirse ya şuraya tıklayın, uygulama ve oyun arayın, ya da şöyle altta şurada da bir tane daha arama yeri var. Buraya tıklayabilirsiniz. İstediğiniz yere tıklayın. Sonuç olarak şuraya ulaşın. Arama yapacaksınız. Buraya Meet yazacaksınız. Yani Meet yazılışı şu, şu şekilde yazılışı. Tamam. Tamam mıdır? Yazılışını gördünüz. Ve aratın. Karşınıza bu uygulama çıkabilir. Bakın. Güncelle diyor zaten direkt. Güncelleme geldi. Yani sizde de böyle diyorsa hemen güncelleyin. Bu şekilde güncelliyoruz. Bazı kişilerde bu e, güncel ol veya hiç olmayabilir. Güncelle yazmaz, yükle yazar. O durumda da siz yükleyin. Bende vardı zaten. O yüzden hemen güncelliyorum. Ve bu şekilde güncelledik. Bunu hemen çok kısa yapmanız lazım. Ee, daha iyi olur. Dediğim gibi bakın. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hmm, yüklü değilse de yükle yazardır herhalde. Yükle deyin. Şimdi herkes de güncelle demez. Çünkü bazı kişilerde yoktur. O yüzden yüklemeniz lazım. Bende vardı. O yüzden güncelledim. Sizde de varsa güncelleyin. Yoksa yükleyin. Neyse. Yarın yine toplantıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.